Bazı insanlar vardır, kendi olmaya cesareti yetmediği için bir başkasına benzemeye çalışır. Kendi gerçeğini inşa etmek yerine bir başkasının gerçeğini alır, kopyalar. Çünkü onların zihninde şu yanlış inanç vardır. Biri gibi olursam biri olurum. Ama gerçekte sen biri gibi olduğunda aslında kendini kaybedersin. Bu insanlar hep bir mod halindedir. Birine öykünür, birinin tarzını alır, birinin sözlerini tekrarlar, birinin duruşunu çalar, birinin kimliğiyle kendine yeni bir kimlik yapmaya çalışır. Çünkü neden? Kendi içinde inşa edecek bir şey bulamaz. Ve boşluklarını başkasının tavrı, tarzı ve görüntüsüyle kapatmaya çalışır. Ama bilmedikleri bir şey var. Kopya kimlik orijinal bir özgüven yaratmaz. Dışarıdan bakarsın onlara böyle çok aşırı doluymuş gibi görürsün. Ama iki tane derin soru sor, hop gider. Çünkü bilgi yok, emek yok, düşünce yok, sadece imaj var. Gerçek hayattaki yerlerine bir bakarsan hep onların gölgede kalmış figürler olduğunu görürsün. Bir bakarsın yanlış bir bilgi vardır elinde ama bunu bile müthiş bir özgüvenle verir. Çünkü gerçeği bilmekle değil, etkiyi yaratmakla ilgilenirler. Talep görürler. Talep gördükçe kendilerini değerli zannederler. Oysa şunu unuturlar. Talep eşittir değer demek değildir. Gerçek değer sessizdir. Gerçek kimlik öykünmekten değil, özden doğar. Hayatında birinin kopyası olarak yürümeye çalışan, biri gibi olmaya çalışan hiç kimse hayatta asla kendi zirvesine çıkamaz. Çünkü kimlik taklit edilemez bir unsurdur. Kimlik sadece inşa edilir.